Evet, şimdi de en yakın onluğa yuvarlama örneklerini yapalım. Şimdi burada 386 sayısı var. Bir sayıyı en yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağına bakmamız gerekiyor. Birler basamağındaki rakam 5'ten küçükse bulunduğu onluğa yuvarlanıyor. 5 ve 5'ten büyük ise bir üst onluğa yuvarlanıyor. Şimdi burada farklı bir taktik görelim. Hemen birler basamağındaki sayının altını çizdik. 5 ve 5'ten büyük bu sayı. Hemen çizmediğimiz sayıya bakıyoruz. 38 mi?
Evet.
Evet, 38. Burası da 5 ve 5'ten büyük olduğu için altını çizmediğimiz sayıyı bir arttıralım. 39. Bir tane sayının altını çizdiğimiz için yanına bir tane 0 koyalım. Demek ki 386 sayısı 390'a yuvarlanır. Hemen altını çizdik birler basamağının, 5'ten küçük. 5'ten küçük ise altını çizmediğimiz sayı olduğu gibi yazarız. 43, yanına bir 0 ekleriz. Altını çizdiğimiz sayı 5'ten büyük. O zaman bu sayıyı yani 13'ü 1 arttırırız. 14, yanına 0 koyarız. Altını çizdiğimiz sayı 5'ten küçük. O zaman 14'ü olduğu gibi yazarız. Yanına bir 0 ekleriz. Zaten birler basamağı 0 ise sayıyı olduğu gibi yazıyoruz. Birler basamağının altını çizdim. Burası 5'ten küçük. O zaman altını çizmediğim sayıyı olduğu gibi yazarım. 18. Yanına 0 koyarım. Altını çizdiğim sayı bakıyorum ki 5 ve 5'ten büyük. O zaman bu sayıyı 1 arttırırım. 33 olur. Yanına 0 koyarım. Geldim buraya. Altını çizdiğim sayı 5'ten küçük. O zaman 17 olduğu gibi yazarım. Yanına 0 koyarım. 5'ten küçük 76 olduğu gibi yazılır. Yanına 0 koyulur. Bakıyorum 5. 5'i biz bir üst onluğa yuvarlıyoruz. O zaman 48'i 1 arttırdım. 49, yanına 1 0 koydum.
0.
3 5'ten küçük olduğu için 64 olduğu gibi yazdım. Yanına 0 koydum.
Yanına 0
6 5 ve 5'ten büyük olduğu için 21'i 1 arttırdım.
22.
22, yanına 0 koydum.
0.
7 5 ve 5'ten büyük olduğu için 37'yi 1 arttırdım. 38, yanına 0 koydum. Evet, devamını sen getiriyorsun.
Birler basamağının altını çizelim. 3. 5'ten küçük olduğu için 43 olduğu gibi yazarız. Yanına 0 koyarız.
Yanına 0 koyuyoruz.
Çizelim altını.
5'ten küçük olduğu gibi yazıyoruz.
5'ten küçük. 18 yazıyoruz.
Yanına 0 koyuyoruz.
Yanına 0 koyuyoruz. 5 ve üzerini bir üst onluğa yuvarlıyoruz. O zaman 7 olur.
Yanına da 0.
Yanına da 0 koyarız. Hemen devam ettirelim. Aferin. 5 ve 5'ten büyük. O zaman 1 arttırıyoruz. Yanına 0 koyuyoruz.